Arkadaşlar bir de oğlum nereye? Oğlum sen ne yapıyorsun? Sen niye ona ağaca bağladın ya? Abi ben sizde hiçbir zaman adam akıllı bir giriş yapamayacak mıyım ya? Dur bir dur abi.
Sunroof.
Sarı, tamam bir dur aga.
Özel yapım. Özel yapım. Ananı s-
Sarı sayfa. <laughs>
Al kırdım kırdım.
Hocam gelip bize bu arabayı tanıtır mısın?
Kardeşim benim bak şimdi.
Heh.
Bak şimdi bak araba kemikli bak arkada ızgarası var. Nerede? Izgara çaldılar herhalde bilmiyorum bunu.
<chuckles> Hocam bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Izgara yok. Izgara eklenti olarak ekleyebiliyorsun.
Ustam getirdim, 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 getirdim.
Bak bak çatıya bak.
10.000 lira veriyorsun artı ızgara alıyorsun, buyur.
Bak bak kardeşim benim.
<laughs> 10.000 lira.
10.000 liraya ya.
Bırak lan beni.
<chuckles> Getirdim.
Senin o ananı araba hatasız, boyasız, tramersiz kardeşim benim.
Bak bak. Bak. Sağ soluna bak. Bak sağa soluna bak.
Ustam peki kışı atlatır mı?
Ne demek ya var ya Uludağ'a çıkarsın bunu Uludağ.
Atlatır oğlum. İşte var ya.
Bak motorun gücüne bak bak torka bak torka.
Araca bak. Daha çıkışa bak. Bak bak.
Oy.
Torka bak.
Bak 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 fena bir
Torka bak.
Oy oy oy
şey bak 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 bak.
Bak bak bak
oy oy.
Bak
bak.
Oy oy oy.
ben daha hızlı gidiyorum bak bak bak. Bak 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 görüyor musun ben daha hızlı gidiyorum bak. Bak kardeşim benim bak.
Selam izleyicileri, yeni video hoş geldiniz. Bugün ekip arkadaşlarımla beraber karavan seyahatine çıkıyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bulduk.
Aa, sen değil misin?
Neredeyiz biz?
Dur bir dakika. Sen bu ekipten değil misin?
Ekiptenim.
Ben karavanım.
Sen değil lan bu şey.
Ben karavanım.
Sen karavana geç. Ben geleceğim. Bugün ekip arkadaşlarımla oğlum dur oğlum dur.
Ben karavanım.
Beni almadın.
Oğlum git git bas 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 bas.
Beni almadın.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Arkadaşlar bugün ekip arkadaşlarımla beraber karavan süreceğiz.
Al ya.
Başımıza türlü türlü olaylar gelecek. Ayrıca bu iki arkadaşla beraber biz ekip olarak işemeye bile gidemeyiz normalde. Bugün karavan süreceğiz. Bak bak üstüme çıkmaya çalışıyor.
Hocam çok gittin çok gittin.
Bak ne yapıyorsun? Bak. <laughs> Bak.
Ulan sen kimsin?
Bu ekipte işemeye bile gidilmez ama biz bu ekipte bugün karavan sürüp yolculuğu bitirmeye çalışacağız. Ekip hoş geldiniz tekrar. Alkışlayın kendinizi. Alkış. Oğlum Allah aşkına arkadaşlar bir kere ben alkışlayın dediğimde lütfen alkışlayın.
Alkış alkış.
<chuckles> Hocam bir şey diyeceğim.
Ananı bacını sikeyim.
Benim şey var.
Ananı bacını sikim.
Neydi?
Arkadaşlar tekrar tekrar alkışlayın ekip.
Bir sus, bir sus.
Ananızı
Bir sus.
Bak şuradaki tuşa bas.
Bu yataklarımız kendinden ısıtma ile geliyor.
O senin <laughs> bu arkadaş kaza yaptı.
A, hani bu
Ben fiyattan düşerim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arabanın <laughs> yarısı yok.
Nasıl yok lan?
Bakayım.
Arabanın yarısı yok.
Nasıl yok?
Baksana.
Araç yok.
Bir şey yok ya. Temiz temiz.
Sahibinden temiz araba.
Temiz temiz ya.
Arkadaşlar şimdi patika yolu neredeyiz biz?
Yolama bak yolama. Aşağı nereye?
Sen düz gideceksin.
Düz, düz, düz.
Düz düz düz.
Onun çok hızlıyım.
Yavaş yavaş hocam yavaş. Hocam yavaş.
5. Vites. 5'e attım.
Hocam <laughs> hocam 5'e niye attın?
Oh.
Oğlum yavaş.
<unintelligible>
Dur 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 dur.
Ih ıh dönmüyor. Sıkıntı yok devam.
Tamam tamam sorun yok. Bak.
Bence yanlış gidiyoruz.
Yo yo düz gidiyoruz düz düz.
Gel hocam bekle bekle dur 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 dur.
Evet boş ver boş ver. Alef hocam yardım eli.
İyi.
Tamam oldu. Onu da oradan koy. Tamam hocam gel geç. Hocam gel geç.
Al 2.
Kaptır kaptır koş kaptır koş. Yol bas bas geç Bas geç.
Kaptır koç Bas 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 bas.
Bas geç. Helal lan
Allah Allah Allah
Tamam dur
sana.
Allah Allah.
bekle.
Aga sağ, aynen sağdan gideceksin. Yolu patikayı takip et.
Sağ sağ sağ.
Hocam bir dur hocam. <laughs> Dur hocam.
Hocam hocam yılan
Hocam.
Selamünaleyküm.
var yılan var.
Malzeme lazım mı?
Mantar toplamaya gidek mi lan bir ara Yiğit o?
Ya ne mantarı s**erim.
Bir dur.
Al.
Oğlum çok güzel mantar topla şey. <laughs>
Konuş artık.
Ayı kovucuyu versene.
Hayırdır amına.
Ayı kovucu et bence de gelemez. Aa, dur dur.
Ananı.
Hocam bir hemen hızlı tut. Yiğit bana bir kamyon arkası söz söyle.
Beyler hemen söylüyorum. Otobanda sensiz bir hayat. Sessiz
Senin
Allah!
sedasız.
ağzını <laughs> sıçayım.
Allah Allah Allah.
Ya.
Allah.
Lan ne oldu?
Ne?
Ne oldu? Oho.
Ne oldu? Lan bir saniyeliğine haritaya baktım, ne oldu?
Oğlum. <laughs>
<laughs> Dümdüz gidiyorsun, patikayı takip ediyorsun, tamam mı?
Sür usta.
Hocam ayı gelecek burada hocam. Hocam burada ayı.
Rahat ol ya. Rahat ol ya.
Hocam hocam bas. Hocam bas hocam.
Hocam bas bas, bekleme hocam bas.
Gitmiyor, gitmiyor. Benzin bitti.
Nerede hocam he? Nasıl oğlum benzin?
Gidiyor, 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 gidiyor.
Benzin yok.
Tın tın gidiyor.
Şuna birinci vitese çek. Sorun ne? Ana sikeyim.
Bir geri zekalı bir de.
Tamam gidiyormuş gidiyormuş.
<unintelligible>
Sür hocam. Hocam dur hocam.
Eh.
Hocam ananı.
Onun
<laughs> Hocam ananı.
<laughs> O kim ayı geldi.
Hocam ayı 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 hocam bas hocam. Hocam bas hocam.
Ayı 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 geliyor. Bas bas.
Busta benim, busta benim.
Bastım bastım.
Beni ezdin. <laughs> Beni ezdin.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Beni bıraktın.
Ayı var, ayı var.
Devam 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 devam.
Beni bıraktın. Dur dur dur. Beni bıraktın.
Devam. Devam.
Dur.
Ege'yi al, Ege'yi al, Ege'yi al.
Ayı geliyor, ayı geliyor, ayı geldi bas.
Hocam dur hocam. Hocam bas bas. Hocam bas. Hocam bas. Ayı nerede ayı?
Önümü görmüyorum.
Geldi tam geldi.
Önümü görmüyorum.
Çok hızlı.
Bakayım soldan.
Bir şey yok.
Hocam ayarlayacağım burayı hocam.
Hocam hocam ayarla ayar.
Ya sen ayarlama oğlum, ben ayarlarım ya.
Sen var ya, sen var ya, sen var ya neleri yaptın neleri.
Abi.
Tabii oğlum burada 50 ile bile giderim. Hayırdır.
Tamam hocam.
Hocam hocam a hocam.
Sağda hocam. Hocam. Ayı gelmiyor değil mi? Ayı mal oldu orada.
Yok ayıyla bakışıyoruz ya.
<laughs> Seni.
Kardeşim benim.
Hocam vur gaza gitsin.
Şunu ya.
Vur
Burada
Aynen vur hocam.
gaza.
5'e takacaksın abi, burada 5'e takacaksın.
5 dakika 6'ya 7'ye varsa hocam. Ananı. Hocam.
Devam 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 devam.
Hocam hocam.
Devam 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 devam.
Ananı.
Devam devam.
Sür sür, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok.
Ben
Bir şey var
Bir şey yok, bir şey yok.
tamir edeceğim.
mı? Bir şey var mı Ahmet?
Yok.
Yok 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 yok. Hocam burada ananı.
Hocam bekle bekle.
<laughs> Dur dur.
<chuckles>
Kanka yolu
<laughs>
Sakin.
geçmiyor muydu?
Dur ama koyayım.
<laughs> Yolu geçmiyor muydu?
Dur.
<laughs> Yolu geçmiyor muydu?
Dur amına koyayım dur ya. Dur bir canı var. Şeyin bir canı var. Şunu bir tamir edelim ya.
Altına ettiysin abi.
Heh heh heh. Heh.
Oh.
Bekle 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 gel. Dur.
Araba var ya 2000 beygir a**ına koyayım.
Heh.
Hocam çekiyor muyum?
Heh. Evet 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 dümdüz yerdir geriye. Ananı.
On mu?
<laughs> Hocam okey şimdi dikkatli sür. Dur dur şuradan dur dur.
Lan çıkart onu, çıkart, arkasından çıkar.
Şimdi sen buradan böyle çıkacaksın, tamam mı? Dur bir.
Yumuşak yumuşak çıkıyorum.
Yumuşak yumuşak.
Kanka buradan da çıkabilir misin Yiğit'e ya?
Yumuşak yumuşak çıkıyorum.
Yiğit.
Yumuşak yumuşak. Yumuşak yumuşak.
Abi.
Geriye alayım bir geriye alayım.
Hocam.
Dayı <laughs> ters döndü araba.
Bir tekeri sallıyor yapma. Tam sağ sol yapma tekeri.
Oğlum beni bıraksana.
Heh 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 heh.
Ustam bir dur, bir dur, bir dur.
Tamam buradan dümdüz dümdüz git. Hocam dur hocam dur hocam.
Bir dur Yiğit, bir dur, cidden bir dur.
Dur.
Yiğit bir dur.
Ya bu arabanın yarısı nasıl taşın içinde? Onun <laughs>
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oğlum çık, çık.
Gitti, bitiyor bitiyor.
Çıkmıyor, dur geriye. Tamam sal beni, sal daha sal.
Tamam saldım.
Çıktı çıktın tamam dur dur.
Sök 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 sök.
Önü sökeyim dur, önü sökeyim. Dur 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 dur. Söktüm söktüm. Gel hocam hocam gel.
Emin misin?
Oo aşağı mı ineceğiz? Evet. Dur ben de yukarı geliyorum Ali Efe. Bence aşağı gitmeyeceğiz de.
İzleyelim.
Hadi neyse ya.
Gideceğiz gideceğiz.
Dikkatli sür hocam.
Hocam vur double'a.
Önüme çık, önüme çık. Dip kaz.
Hocam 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 yavaş hocam.
Hocam vur hocam vur.
Hocam hocam. He tamam tamam soldan hocam ananız. Ananız.
Hocam.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Gidiyoruz hala, hala gidiyoruz.
Bir şey yok. Kalmadı dur. <laughs>
Çıkarız çıkarız. <laughs> Nereye derdiyim lan ben?
Dur dur.
Araba hala çalışıyor.
Ha ha ha. Geri git, geriye sür, geriye tak.
Evet,
Tamam dur dur dur.
Ha atlayın arabaya at.
tamam, tamam, tamam.
Sahibinden takla atmış, sıfır temiz.
Traversiz boyasız. Üstten vinç sağlayın, üstten.
Şuradan gel. Gel gel bak bura gel buradan çıkarsın.
Çok mu bağırıyorum ben?
Yo. Sen bağırıyorsan benim üst komşu var ya, <laughs> silahla gelmesi lazım.
Kardeşim Newton'u ben eğittim ya.
Of.
Newton'a ben eğitim verdim ya.
<laughs>
Hayırdır ya?
Yoruldum.
Bekle geldi.
Ananı
<laughs>
Ege ben buradan çıkartmadan kendime kamyoncu demiyorum.
Ya kanka nereye çıkartıyorsun ya?
İyi Ege,
Ya nereye çıkartıyorsun geri
Alefe.
Ege, Ege.
zekalı, nereye çıkartıyorsun mal?
Ananı
Geri zekalı öldürdün bizi.
Beyler restart almadınız, hemen halletti abiniz.
Salaksınız ya. Onları ızgarada sonra yapacağız sonra.
Beyler karnınız aç mı?
Ananı avradını Alefe ya.
Nerede?
Onlar.
Şimdi reis dümdüz gidiyorum. Tamam. Sonra buradan patikadan sağa doğru vıcık atıyorsun. At bakayım vıcık. Vıcık atsana. Soktu. Sağa doğru. Sağa doğru çıkmaya devam et. Sağa doğru. Bire tak. Şunu bire tak. Heh. İkiye tak. Motoru bağırtma. İkiye tak. Motoru bağırtma. Motoru bağırtma.
Motoru var ya.
<laughs> Tamam hocam buradan capture git. He, böyle capture.
Allah.
Capture hocam capture git. Ayı geldi. Ayı geldi. Ayı geldi. Vuruyor.
Ay ya bir çarem yok, çarem yok.
Orospu. Bas bas bas. Bas. Nereden gidiyor? İnin ayıyla teke tek atacağız Arif. İn ayıyla teke tek atacağız. Aa, tamam tamam. Nereye gidiyorsun ha? Sağa dön. Aynen sağa dön.
Geliyor, bas, geliyor.
Çık çık.
Geliyor.
Ala.
Yiğit geç şuradan, hızlı geç. Yiğit, hızlı geç.
Şimdi iyi yap yap çabuk.
Ayı geliyor, ayı geliyor, ayı.
Ayı geldi. Ayı geldi. Yavaş sür yavaş. Yok hızlı sür pardon.
Önüme geçme, önüme geçme, çark kaza yapacağım.
Sür sür. Oğlum ben neredeyim? <laughs> Hocam beni bırak.
Dur dur, bırakırsan düşeceksin.
Çektim.
Ayıyı Yiğit'le fight attırırsak zaten kazanırız. Sorun yok.
Evet.
Heh.
Dur. Düz. Dur ne?
Sol, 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 sol.
Ananı avradını dur ne? Baham geri al, geri al.
Aldım.
Rahat ol.
Buradan capture.
Burada 5'e 5'e takıyorsun abi.
Beşe takma. Sonra bir bakıyoruz 200'de nasıl Elon Musk olmuşsun ananı. Arabaya baksana. Horon teperek gidiyor. <laughs> Gel gel buradan çık.
<chuckles> Eee?
Buradan şöyle capture.
<chuckles>
Hocam gel. Ananı. Tamam dur.
Ustam, ustam bekle.
Hocam şimdi sen buradan böyle çıkacaksın, biz sana yardım edecek, tamam.
Ama gitmiyor kanka, dip gazdayım.
Evet.
Soldan çıkacak geri zekalı. Şuradan doğru çıkacaksın şuradan. Capture.
Dur ben çakayım bir dakika.
Çakın bir yere.
Alefe öne doğru düt dütle düt dütle düt dütle oğlum.
Çektim, çekiyorum, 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 geliyor.
Çek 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 çek.
Çek arkadan da F bas hocam. Arkadan ittir. Ver ver gücü. Ver torku ver torku ver. Ver ver. <laughs>
Eh.
Oldu hocam oldu. Hocam ver bakayım bir şunu. Baham hocam yazmıyor ama sen nereye doğru capture biliyor musun?
Aşağı doğru vereyim bunu.
Sağ sağ sağa doğru, sağa doğru, sağa doğru.
Sağa doğru mu? Bekle bekle. Beni almadın. Beni almadın. Sağa doğru.
Sağ doğru.
Gel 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 capture buradan.
Hiç.
Aşağı mı?
Aynen aynen buradan gel gel. Hop. Gel buradan aşağı dümdüz bastır capture. Buradan gideceğin he. Gel gel buradan.
Dümdüz.
Taktım 5'e.
At vitese 5'e. At buradan. Buradan geleceksin. Geri zekalı. Sağdan değil. Buradan buradan. Aşağısı uçurum çıkılmıyor oradan.
Hey, aldım burada.
<chuckles> Bekle.
Sağa doğru sağa doğru sağa doğru.
Bekle.
Adamı ez. <laughs> Adamı ez.
Öldüm, öldüm. Öldüm.
Yaşıyorum <laughs> ananı.
Heh, heh. Çok hızlıyım, çok hızlıyım. Oo, uçuyorum amına.
Ege, Ege antibiyotik ver Ege. Ege öleceğim, bir gram kaldı.
Vereceğim vereceğim.
Bir gram.
Sen gel bana kuzum benim.
Hocam 2 dakika bir yemek mi yesek şurada?
Hocam yukarı çıkalım, yukarıda yiyek.
Manzara.
Ben de insanım da videoyu editleyeceğim.
Yok. Oğlum yukarıda yaparız ya.
Dur. Hocam hocam.
Ama buradan.
Yukarı mı diyorsun? Gel buradan capture can hocam. Kancaları ver.
Oo oğlum arkadan hızlı alaydım ya.
Hayır.
Dur bir hızlı alayım, bekle ya.
Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur.
Gerek yok capture'e. Gerek yok, gerek yok. Vallahi çıkarım.
Çık lan.
Ege şunun ön kaynı, ön şeyini al.
Dur çıkarım ben ya.
Bu adam buradan çıksın.
Hayırdır ama.
Ben bu adamı şu anda direkt dans yapacağım.
Hayır be.
2'ye mi atıyorsun? 4'e mi atıyorsun? Çıkıyorsan çık.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç kaç kaç.
Bu adam oha.
Abi geri al dedi, aldım.
Yiğit gel gel biz yemek yapalım gel.
Git.
<laughs>
Benim oğlum sakattır.
Burger, burger.
Çıkıyor.
Burger.
<laughs> Ben değilim, ben değilim. Ben değilim.
Burger.
<laughs> Oğlum bu.
Burger. Onu.
Kanka bu adam ciddi değil.
Bunu clutch yaptık lan.
Burger, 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 burger. Atayım mı seni? Burger, burger, burger.
O çocuğu.
<laughs> Burger.
<chuckles> Burger.
Aa oldu oldu. Oldu.
Burger.
Ananızı sakın.
Öldüm ki.
<laughs> Ben de öldüm.
Ay.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar. Bıktım akbabadan.